Baba. Baba iyi misin?
Defol git başımdan. Sizden gelecek iyilik eksik olsun. Soysuzlar.
Baba ne olur böyle konuşma. Bak bebek 2 ay sonra geliyor. 2 ay sonra dede olacaksın sen. Ne olur uzatma artık şu küslüğü.
İnşallah bebeğin de sen de geberip gidersiniz.
Annem, hani İstanbul'a ilk geldiğimizde bana söz verdirmiştin. Güçlü olacaksın. Herkes ailemizin önünde eğilecek diye. Sözümü tutuyorum. Bize zarar veren kim varsa tek tek cezasını buluyor. Hani hep hayal ettiğimiz kuyumcu dükkanı vardı ya. Onu açıyorum. Hem de Sadullah'ın dükkanında. Herifin suratını görecektin. Zevkten geberdim. Yüzüm mosmordu.
Evladım, sizin çocuğunuz var mı?
Yok.
Eşiniz?
Yok.
İnsanın çoluğu çocuğu bir ailesi olmayınca hiçbir şeyi yok demektir. Öyle boş işlerle avunmayın.
Son görüşmemizde erkek arkadaşınızdan ayrıldığınız için intihara teşebbüs ettiğinizi söylemiştiniz. Öyle mi?
Evet.
Yalnız hastane kayıtlarını incelediğimde hastaneye geldiğinizde üzeriniz her tarafınız yara bere içindeymiş. Öyle yazıyor. Bileğinizi keserek intihar etmişsiniz, öyle değil mi? Yüksek bir yerden atlayarak değil.
Erkek arkadaşım dövdü, o yüzden intihar ettim. Rahatladınız mı şimdi?
Mesele benim rahatlamam değil küçük hanım. Burada bir cinayet soruşturması yapıyorum. Eğer ağzından çıkan her laf yalan olursa senin için pek iyi olmaz. Anladın mı? Bunu kafana sok. Tamam mı?
İlk iş olarak şu eski sevgilini çağırıyorsun buraya. Onunla bir de ben konuşayım. Adı soyadı nedir?
Söylemek istemiyorum.
Komiserim, eğer müvekkilime bir suçlama yöneltiliyorsa bunu bilmek hakkıdır. Aksi takdirde kendi halinde bir genç kızın bu denli özeline girmek pek uygun kaçmıyor.
Avukat bey. Bırakın da neyin uygun kaçıp neyin uygun kaçmayacağına ben karar vereyim, öyle değil mi? Hı? Bakalım elimizde neler var. Derya Hanım üvey babasından tacize uğradığı için evi terk etmiş.
Üvey de olsa müvekkilimin müteveffa babası için yapılan bu suçlamayı kabul etmiyoruz.
İster kabul edin, ister kabul etmeyin. Mühim olan burada benim ikna olmam. Size bir saat mühlet veriyorum. O sevgili buraya gelecek ve ifadesini verecek. Anlaşıldı mı? Eğer öyle biri varsa tabii ki.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.